Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Yusra sen bir ilgilene koy. Ben kapıyı kapatayım.
Ee, bakın size bir şey göstereceğiz, sonra da oyuna başlayacağız. Bakın ee, bir tane oyun var.
Bir dakika, ne oynayacağımızı da söyleyelim arkadaşlar.
Ad
Bugün iki üç dört player oynayacağız. Ve arkadaşlar bunu nasıl yaptığımızı sormayın.
ben <laughs> göstererek mi?
Evet arkadaşlar, bu uygulamayı yüklüyorsunuz ve yapabiliyorsunuz.
Adı Glitter Wallpaper. Yani iki tane T var. Çok güzel böyle. Tatlı fotoğraflar da var.
Evet. Neyse o zaman videomuza geçelim.
Ama bak uzmanla oynuyorsun, unutma.
Tamam. Evet arkadaşlar, oyuna girdik şu an.
iki üç dört player. Torment iki. Sonra yedi.
yedi round. İlk ben.
İlk sen yap.
İlk sen yap ya da kuzenimsin, hadi hadi.
Tamam hadi.
Hmm, iki. Şimdi ne seçsem? Seçtim dördü. Beş. Altı. Seçtim altıyı. Tamam. <laughs> Evet.
Evet ben maviyim.
Ben de kırmızıyım.
Arkadaşlar beni tutanlar like atsın. Onu sevenler...
Arkadaşlar atarsam
Hayır atamadım.
Arkadaşlar Yusra atarsa like atın.
Evet. Atacağım şimdi ben. Oh, attım.
Atın arkadaşlar, like atın.
Evet. Ya olmadı ya. <laughs> İkimiz de aynı yere attık. Dümdüz attık. Oh, attım. Ya iki oldu, ben hala sıfırım.
Arkadaşlar ya.
Hemen attım ya.
Ne ara attım?
Oo!
Arkadaşlar ya kaybettim ben bunu da, çok kötüyüm ya.
<laughs> Uzmanla oynayacağını söylemiştim sana.
üç puan olacak.
Ne oldu? Bakın ben üçüm. Arkadaşlar ben kazanacağım diyenler like atsın. O diyenler abone olsun. Ben kazanacağım.
Hayır ya. Arkadaşlar ben çok kötüyüm ya bu oyunda ya. Ya.
Durma, hayır o tarafa. Yok o tarafa gitme. Benim dediğimi yapmıyor oyun.
Ya arkadaşlar bu ne ya?
Daha yapamayacağım. Tamam.
Ya.
İki bir oldu. Ay bunda çok kötüyüm ya. Arkadaşlar gördünüz dün.
Ne dünü be?
<laughs> Dün. <laughs>
Az önce ne olduğunu gördünüz.
İki tane kaldı. Sonunda atıyorum. Attım. Ah ah.
Kız ne ya?
doksan dokuz.
Oo doksan dokuz yaptı. Benim yüz yapmam lazım. Ya doksan sekiz yaptım ya. Bir fark oldu ya. Bir fark oldu.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar ya.
<laughs> Mavi kazandı. Ay.
En azından iki puan aldım.
iki puan. O sırada ben altı puan olmuşumdur. Bas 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 bas. Arkadaşlar ben daha hızlı basıyorum. Bak geçeceğim şimdi seni.
Ya arkadaşlar ya bu ne ya? Ben oynamıyorum ya.
Çok hızlı basıyorum demiştim sana. En başta dedim. Uzman kim? Ben. <laughs> Çıldırıyor çocuk. Şu tarafa dön.
Depresyona girdim.
Heh tamam. Güzel bir rakibim var. Ana kaçtı. Gidiyor vallahi çocuk. Aa orada kaldı. İlk ben geçeceğim oraya. Sen kendini görüyor musun?
Hı hı.
Arkadaşlar çok iyi gidiyorum, o da arkamda.
Arkadaşlar yeter.
En başta sen öndeydin, ben geldim sonra.
Arkadaşlar yeter ya. Niye bu oyunu seçti?
Aa, geliyorum yanına.
Bu oyunu kim seçti?
Ben seçtim. Almam lazım. Alamadım ya. <laughs>
Arkadaşlar bu ne? Bu kadar olmaz ama.
Arkadaşlar mavi olan benim ağaçlar çıkıyor.
Bu kadar olmaz.
Olur. Geliyorlar, geliyor. Aa, tamam. Bunu da bari kaybetme. Aa. Niye orada duruyor? Aa, tamam. Aldı, tekte aldı.
Arkadaşlar bu kadar olmaz.
Ben
<laughs> Ama bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz.
Aa.
Yeter.
Bunda da ben kazanacağım kesin.
Ya yeter ya ya.
Ben üç katım.
Bir maviye bak. Bir kırmızıya bak. Bu ne ya?
Ha tamam, küçük geldi.
Ya yeter.
Büyük geldi mi ben gittim. Huh! Ben çok iyiyim. Bir santimetre. O sırada Eslem yetmiş iki.
Şu an depresyona gireceğim ya. On dört oldu çocuk ya.
On dört.
on altı oldu ya.
Oha! Kupayı ben ben niye kurbağayım?
Bir tur daha oynuyoruz.
Ben niye kurbağa? <laughs>
Aa.
Beni kurbağa yapmışlar çocuklar. Benim bak bak.
Ay bu ne? Evet, tekrar yapıyoruz.
Lan öyle olmuyor.
Bir dakika bir dakika çıka çıkabilir miyiz?
Çıkalım. Lan niye çıkalım?
Bunu oynayalım.
Ha, onda ben iyi.
Hep bunu oynayalım.
Alıştırma mı yapıyorum?
Evet. Hayır. Hep roundlu falan yapmayalım. Hep bunu oynayalım.
Hayır.
Ya ama ben oraya yapmamıştım ya.
Aa gittim ya. Ben de gittim. Sıfır sıfır.
seksen iki.
Oha kırk iki yaptım ya. Bu kadar kötü müyüm ben? Ya bundan çık ya.
Hayır.
Torment yapacağız. O zaman hepsini ben seçiyorum. <laughs> Bari dur. Başına yapma. Eslem sen az önce... Ya.
Arkadaşlar ne yaptığıma bakın.
Lan yanlışlıkla beş round yap. Bak bu sefer çıkma. Tamam. Ya olmuyor. Heh tamam oldu. Dört.
beş.
Altı. Yedi ben. Aa, onda kötüsün sen ya. Neyse hadi başlayalım. İkimiz de kurbağayız.
Hayır. Ya arkadaşlar ya.
Hayır.
Haksızlık.
Hayır.
Ya.
Hayır. Ya ama.
Arkadaşlar ben anlıyor muyum?
Hayır ya, ben yanlışlıkla basıyorum hep. Sıfır alıyorum. <laughs> Sıfır bu hep. Hadi be. Ay. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır.
on bir oldu çocuk.
on üç oldu. Lan ben senin... <laughs> İkimiz. Hayır.
on dört.
Ya kaybedeceğim.
Ben yavaş yavaş bunları şey yaparım. Bunu hiç yapmamalıyım. Hayır ya. Ya on beş.
<laughs> Ama beş eksi yaptı arkadaşlar.
Sen bir kere kazandım diye bıl bıl yapma. Ben kazanacağım. Görürsün sen.
E bunu kim seçti be?
Ben seçtim.
Ya.
Aa, bak yine kazanacağım. Oh, tamam. Ben kazanacağım. <laughs> Ya olmadı lan. O, o, o. Kanadına değdi Allah aşkına ya.
Ya arkadaşlar.
Yoo!
En azından bir yapabilirim.
Bir yapamadık. Ya olmadı ya, ayaklarım değdi. Ama neyse ben kazandım.
Ya. Depresyona gireceğim.
iki üç. Aa bak bunda iyiyim.
Round ikide bittim ben.
Ben, ben bitmedim. Bunda böyle kalayım da.
Şu an takip ediyorum kendimkini arkadaşlar.
Ben de.
Bu arada ilk kuzenimle videom.
Arkadaşlar Kestane T V'de ben katılmıştım.
Hayır, Kestane T V değil o. Ablam değiştirdi, Soya Flower yaptı. Seçsene.
Benimki bu.
Benimki de bu.
Bak gördün mü benimki bu. Bak yanacak şimdi. Ben de yanmayacağım. Yan yan yandın değil mi?
Hayır.
Benimki bu. <laughs> Aferin, kaybetmedi. Kaybedersin sen bunda.
Sen de. Ay kaybettim. Neyse rastgele birini seçeceğim artık.
İnşallah olur yani. Ben kalkıp. Oha!
Aa!
Oha! <laughs> Ay, İkimiz kazandık. Ana beş oldu.
Sen de kaybetmişsin demek ki.
Yok kaybetmedim.
Aa. Ay bunda çok kötüyüm. Kim bastı bunu?
Ben bastım. Yine ben kazandım çocuklar ya. Mavi olan benim bu arada. Bu da hala.
Ben kazandım.
Yo ben kazandım. Bak winler bende yazıyor. <laughs> Ben altı oldum. Aa bak ben onda iyiyim. Ha ben başlıyorum.
Lan olmadı ya. Hadi gir gir. Girmedi. Çocuk bir şeylere bakıyor.
Hmm. Şimdi ne yapsam?
<laughs> Oho! Neyse.
Sıra bende ya.
Yo. Özür dilerim. E sen benim elimden şöyle yap. Koy oraya. Tamam.
Seninkini ben yapıyorum.
Ya hayır.
Hayır sen sen ben.
Ya ama ben bana geçti sandım.
Bana ne bana ne bana ne. Kazandıracağım sana valla valla valla.
Kazandıracakmış. Teşekkür. İki tane kaldı. Bunları ben yapmalıyım.
Al kazandırdım, oldu mu?
Oldu. Yani ben çok kötü isabetçiyim.
Yani girme. Burada dursaydı tam iyi olurdu be.
Olmadı. Arkadaşlar.
Yeter. Hayır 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 hayır.
Gir artık, girmiyor. Girmiyor. Girmiyor.
Selam Peter.
Selam Peter. Girmedi. Of nasıl?
Burada dursa.
Ben ne yapacağım şimdi? Çok kötü olacak. Hadi gir gir gir.
Dur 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 orada.
Oho.
Ya.
Bir daha yap. Oh. Sıçtın sen.
Ay olamaz.
Şu bir siniriz.
Sen kazandın.
Evet ben kazandım. Lan sen hala yapıyor çocuk. Neyse benim galiba biraz daha yapmam gerekiyor.
Hayır sen yapmıyorsun. Ben sokana kadar bekliyoruz.
Nasıl bekler mi? Ama ben kazandım.
Evet.
İlk ben yaptım. Allah aşkına.
Bak.
Biliyor musun sen? Sen sokana kadar bekliyor muyuz?
Evet. Sokamazsam da gidiyoruz.
Gidiyoruz derken.
Bekliyoruz.
İki tur oynadık değil mi?
Hı?
İki tur oynadık değil mi?
Evet, bu ikinci. Aa bak en güzeli. Ben ben evet. Ya. Olmadı. Öldüm. Bu yerdeydi. Ya olmadı. Dur, nerede olduğunu hatırladım şimdi. <gasps> Al.
Hayır arkadaşlar. Ay iki oldu.
Ki oldum da ki oldu. Ben sallanıyorum burada. Eso. Aferin, bir tane doğru yaptım ha. Git ya, git ya. Küstüm. Ben de küstüm. Geçemedi, ben sana yetişirim.
<laughs>
Ben sana yetişeceğim, göreceğim sen. Oğlum. Hatırlıyorum ben.
Kaybettim.
Bir yerdeydi.
Evet.
Hayır, kazanamaz. Biliyorum.
Yine de berabere kalacağız.
Evet, berabere. De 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 de.
Bu son tur muydu?
Bilmiyorum. Allah hiç bilmiyorum.
Yedi.
Ben de on buldum.
On.
<laughs>
Evet. İşte son tur şimdi.
Yine ben en öndeyim. Çocuk arkada. <laughs> Ya arkada ya. Arkada duruyor çocuk. O sırada ben gidiyorum.
Kazandın. O zaman sana bir ödül verelim. Evet arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar olsun. Ee, bir dakika. Bu videodan bu kadar olsun. Sizleri seviyoruz. Bay bay.